Mine trupul tău vibrează când ești lângă mine, doar tu și eu. Aș vrea să fii mereu în discoteca toată, ești cea mai dulce fată. Discoteca este plină numai de puștoaice, am pus ochii pe una care mă atrage.
Bağırma sen, çekil oradan.
Bir yanma.
Ha şöyle.
Oğlum oğlum.
Gitti mi?
Hadi buyurun, Yaren Hanım.
Hadi buyurun Yaren Hanım.
Merhaba Yaren Hanım.
Merhaba paşam.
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 Merhaba.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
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 Merhaba Başam.
Merhaba Çavuşum.
Merhaba Başam.
Merhaba Şazende Yaren Ağalar.
Merhaba Başam.
Selamünaleyküm Başam.
Aleykümselam Başam.
Selamünaleyküm Yaren Ağalar.
Aleykümselam Başam.
Selamünaleyküm Başam.
Aleykümselam reisim.
Selamünaleyküm Yaren Ağalar.
Aleykümselam reisim.
Buyurun Başam.
Buyurun Yaren Ağalar. Merhaba Başam.
Merhaba Başam.
Merhaba reisim.
Merhaba Başam.
Merhaba Başam. Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa. Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa.
Merhaba Başam.
Merhaba Yaren Ağa. Merhaba Çavuşum.
Merhaba Başam.
Merhaba Sazende Yaren Ağalar.
Merhaba Başam.
Selamünaleyküm başlarım.
Aleykümselam misafir ağa.
Selamünaleyküm Yaren Ağalar.
Aleykümselam misafir ağa. Buyurun misafir ağalar. Paşam.
Buyurun Yaren Ağalar, misafir ağalar.
Misafir ağalar, hoş geldiniz, sefa geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Cümleten merhaba başa.
Misafir ağalar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Cümleten merhaba.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Cümleten merhaba başa.
Misafir ağalar, hoş geldiniz, sefa geldiniz, cümleten merhaba.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Cümleten merhaba reisim.
Az bir şey, az, az. Sesini fazla açma sazende Yaren Ağa.
Çok mu ya?
Koçum. Haydi atım ara, dır aman aman koçum. Ama vilayetimi koçum bayındır vay vay hele boşlar. Bayındır bizi eylemez aman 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 da kalkın gidelim toplan sazlara vay vay hele boşlar. Misafir ol gel bana, börekler açarım sana. Param pulum yok kızım, bağlama çalarım sana. Hop! Karaçamı kesemedim budaktan, budaktan. Selver kızı eller düğüne diyor, eller aleme diyor, bizim de düğüne.
Ben bir yaşıma gelsem yine ben böyle olurum.
İyi öteceğim bak Kasım yarın ha.
Şöyle geri dur.
Bir şey var
Sen şöyle geri dur.
Ha?
Geri dur, geri dur biraz.
Ama
Çavuşum şapkayı tutuyor, öyle iyi bir giydirim aşağı şöyle. Şöyle kafa küçük olduğu için
Paşam bari yarın kafasına
Çavuşum.
Ha?
Düşer düşer.
Şöyle geri dur, şöyle açıl bana. Şöyle açıl, açıl. Açıl biraz şöyle.
Açıl,
Açıl.
Yavaş,
Buraya gelmesin Kasım yarına iyi şey yap bak, iyi bak.
Yarın abi şöyle dur bak. Şöyle sakın biraz şöyle. Ha, elini şöyle uzat. Sen de şöyle geriden ağrı şöyle şey yap.
Ne yapıyor ya?
Elini gözünü sakla gözünü. Şapkayı elleme.
Az kaldı, az kaldı.
Aç geç şöyle. Gözüne gelmesin. Gözünü sakın.
Çavuşum şapkayı düzelt.
Yavaş, yavaş. Elini şöyle gel, şöyle. Elini şöyle gel, şöyle aç. Elini şöyle aç Kasım yarına ha. Hadi bakalım. Çok.
Turayı vur, Turayı hiç şey yapmıyor ya.
Arı hiç düzlemiyor abi.
İsa, tabii yarına eğilik aşağı.
Ha? Gözünü sakın. Yavaş. Yarın abi, arı sokunca indireceksin.
Abi hiç çalışmıyor ki, çalışmıyor.
Beş. Yavaş. Tamam yarına, yarına tamam. Şöyle geç. Yarına buyur. Buyur yarına. Misafir ağa sen de gel. Yavaş. Dur. Böyle yaparsan.
Furkan abi söyle bakalım ne yapacaksın Furkan? Böyle vuracağım.
Bak. Sen şöyle ha. Ha. Şimdi şuradan şöyle yapacağım.